Selamlar, mutlu akşamlar sayın seyirciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Böyle de şey gibi sabah programı açıyormuşum gibi oldu. Yok öyle değil. Ortam birazcık sıkıntılı. Arabada çekmek durumunda kaldım bu videoyu. Evde çok vaktim olmadı. Konuda elzem, ne kadar hızlı sizlere ulaşabilirsek o kadar iyi. Uzun zamandır aklımda olan bir videoydu. Umarım işinize yarayacağını düşünüyorum. İşinize yararsa lütfen bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı özellikle unutmayın. Like'a basabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bunlar bizim işimize çok fazla yarayan şeyler. Teşekkür ediyorum şimdiden. Videoya geçelim. Birazcık can sıkıcı bir konu. Türkiye'de operatör terörü. Biliyorsunuz arkadaşlar, belli bir süredir ülkemizde belli ciddi seviyede bir ekonomik kriz var. Bunu herhalde en koyu AK Partilisi de görmezden gelmiyordur. Bunun hepimiz farkındayız. Gitgide pahalılaşan bir ülkede yaşıyoruz. Ancak bu durum operatörlerde birazcık farklı seyrediyor. Nedendir? Önce bir sebebine çok kısa bir değinelim. Ardından da bununla alakalı neler yapabiliriz? Bunların taktiklerini size vereceğim ve videonun sonunda hepimiz düşük fiyatlarla özgürce iletişim hakkımızı kullanacağız inşallah. Hadi bakalım videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle sebebine girelim. Sebebi nedir? Sebebi tabii ki ekonomik krizin başladığı dilim. Şimdi normal şartlarda ekonomik kriz başladığı zaman bütün fiyatlar bir anda yükseldi. Satın aldığımız her şey yükseğe gitti. Ne hariç? Operatörler hariç. Bunun da sebebi tabii ki 24 ay, 12 ay bizlere verdikleri taahhütler. Peki operatörler bu pastadan bu payı alamadıklarında ne yaptılar? Bir araya geldiler, düşündüler. Dediler ki bizim 24 ay taahhütlü olan insanlar var bize. Biz sözleşme imzalatmışız ve zam yapamıyoruz. O yüzden bu zamı zamanında yapamadıkları için oradan kendilerince zarar gördükleri parayı çıkarabilmek için bugün maalesef bu fiyatları ödemek zorunda bırakılıyoruz. Bu sorunun da çözümünü sizlere ufak ufak anlatacağım. Şimdi ilk olarak ne yapmaya başladık? Ben bireysel olarak bunları kendi tecrübelerimden ve çevremdeki insanların tecrübelerinden yararlanarak sizlere yönlendiriyorum. İlk olarak insanlar genel olarak ne yaptılar? Operatör değiştirdiler. Çünkü avantajlıydı. Bir operatöre geçiyordunuz. Ardından numaramı taşı diyordunuz. Daha doğrusu hattımı başka operatöre taşı diyordunuz. Ve başka operatöre geçtiğinizde bu operatör size çok uygun fiyatlar veriyordu. Ama sonra çark dönmemeye başladı. Operatör şirketleri bunu fark etti ve kendi aralarında birleşerek dediler ki biz böyle yapmayalım. Bu pastadan hiçbir şekilde para kazanamıyoruz. Kimse payını alamıyor. Biz anlaşalım. Hiç kimse ucuza ürün satmasın. Hoş geldin kampanyalarını komple kaldıralım. Herkes hemen hemen aynı fiyatlara iletişimine satsın.
Ardından tabii ki artık operatör değiştirmek mantıksız hale geldi. Çünkü Turkcell'e de geçseniz, Vodafone'a da geçseniz günün sonunda ödediğiniz para artık o kadar benzer ki hat taşımak gerçekten külfet olmaya başladı. Bu durumu bir süre böyle idare ettik biz. Hat taşıyarak belli bir seviyede tuttuk ödediğimiz parayı. Ancak bu durum işin sonunda değişti. Peki sonra ne oldu? İlk yaptığımız hat değişiminden sonraki kullanıcıların bulduğu yöntem, birçok kişi belki bunu bilmiyordu ama bilenlerin sayısı da az değildir. Bu öncelikle Vodafone için konuşacağım çünkü ben Vodafone kullanıyorum ve bunları Vodafone'da kendim yaşadım. Diğer operatörler için bir şey diyemiyorum şu anda. Vodafone'da çalışan şeyleri söyleyeceğim sizlere. Diğer operatörden kullanan arkadaşlar varsa, bunları deneyen arkadaşlar varsa yazsınlar. İlk olarak yaptığımız şey, bu geçen seneden bahsediyorum, geçen senelerden. Operatörü arayıp ben hattımı kapatmak istiyorum diye bildiriyoruz. Ve ardından oradaki hanımefendi ya da beyefendi hattı kapatmamak adına, çünkü onlara bir eksi puan yazıyor doğal olarak kimle görüşüyorsanız, ona bir eksi puan yazıyor onu arayıp hattınızı kapattırdığınızda. Çünkü o kişi markanın gözünde, firmanın gözünde müşteriyi ikna edemeyen müşteri temsilcisi olmuş oluyor. Bu yüzden sizler için ya hattı neden kapatmak istiyorsunuz diye soruyorlar. Ben bütçem yetmiyor, ben başka hat kullanacağım ya da artık telefon kullanmayacağım diyebilirsiniz. Ardından sizlere bir fiyat çıkarıyorlar. Diyorlar ki ya tamam, biz senden 150-200 lira istiyoruz ama bak 100 liraya da bu hizmeti verebiliriz. Tamam, 100 liraya da bu hizmeti verebiliyorsanız o zaman hatta kalayım diyorsunuz, o zaman aynı operatörü kullanmaya devam edeyim ve indirimli olarak size tanımlanan hattı, operatörü tekrardan bir sene boyunca kullanmaya devam ediyorsunuz. İlk çakallığımız burada. Bunu artık çözdüler, onu söyleyeyim. Bu artık işe yaramıyor. Ama işe yarayan versiyonunu da videonun sonunda söyleyeceğim. İkinci olayımız bu. Şu anda güncel olarak benim de kullandığım versiyon. Ama bunu da artık yavaş yavaş iptal etmeye başladılar. İptal ediyorlar, bunu söyleyeyim. Şimdi siz bu şekilde benim kendi hattımdan örnek vereyim. Kenara da göstereceğim şu anda güncel taahhütümü. 95 TL şu anda benim hattımı kullanıyorum ben. 20 GB galiba internetim var ya da 25 GB, tam hatırlamıyorum. 20 olması lazım. 95 TL kullanıyorum. Benim bir senem bitmesine yakın 3 ay kala zaten aramaya başlıyorlar bu operatörler size. İşte taahhütünüz bitecek, taahhütünüzü yenileyelim. Ne kadar yapacaksınız diyorum, 300 lira diyorlar. En son 390 galiba teklif etmişlerdi. En sonunda bizim tabii ki bunları hep deneyimlerle yaşıyoruz. Buradan İbrahim abiye de selam göndereyim. Onun sayesinde bu bilgilerin çoğuna ulaştık. Genelde bizim denek şeyimiz o oluyor. O kendi operatöründe deniyor. <laughs> Ondan sonra biz kullanıyoruz. Bu operatörlerin birinci dönem diye bir çakallıkları var.
Nasıl oluyor? Siz aslında 12 aylık taahhüt yaptığınızı zannediyorsunuz ama 24 aylık taahhüt yaptırıyorlar size. Orada eğer şu anda girin bakın Vodafone'a, eğer hattınızın yanında birinci dönem yazıyorsa korkmayın. Taahhütünüzü yenilemeye hiç gerek yok. Hemen bir ek not gireyim. Videoda belirtmeyi unuttuğum bir nokta olmuş. Onu düzelteyim. Birinci dönem mevzusunu eskiden yazıyorlardı. Güncelde artık birinci dönem yazısını kaldırdılar. Yani hattınızın yan tarafında birinci dönem yazmayabilir ama bu sizin birinci dönem olmadığınız anlamına gelmiyor. Bu konuda riski almak size kalmış. Bu da bir dipnot olarak kalsın. Aradıkları zaman diyeceksiniz ki benim hattımın ikinci dönem olması lazım. O zaman da size yalan söylüyorlar. Ben bunun aynısını yaptım. Ya benim hattımın aynı paradan ikinci dönem, 10-15 lira farklı ikinci dönem olması lazım. Niye şu anda benim taahhüdüm bitiyor falan dediğinizde ya öyle olmaması lazım falan gibi lafı eveleyip geveliyorlar ve size kesinlikle taahhütünüzün ikinci döneminden bahsetmiyorlar. Ben risk aldım ve yani bana dediler ki 600 TL olacak sizin kullandığınız eğer taahhütsüz devam ederseniz. Ben dedim ki olsun, yani deneyeyim. Yani bizim İbrahim abi yaptı, biz de yaparız, sıkıntı yok. Ardından şu anda yine tekrardan ekrana vereceğim. Gördüğünüz gibi benim hangi tarihte geçtiğimi hatırlamıyorum. Normalde taahhütsüz olmam gereken ilk günde kontrol ettiğimde bir anda benim artık ikinci döneme geçtiğimi oradan Vodafone'un sayfasından kontrol edebiliyor hale geldim. Ve ben sadece 10 lira mı 15 lira mı ne farklı, şu an 115 ödüyorum galiba. Aynı şekilde 20 GB internetimi kullanmaya devam ediyorum ve zannediyorum 5. 6. aya kadar devam edeceğim. Peki sonrasında ne yapacağız? Şu anda ben bu aşamadayım ve bir sonraki aşamaya geçmedim. Ama İbrahim abi hep benden önde gittiği için o yüzden o artık bir sonraki aşamada. Bir sonraki aşama nedir? Artık aradığınızda ben hattımı kapatmak istiyorum dediğinizde artık indirim alamadığınızı söylemiştim. Bunları kullanan insanlar kullandılar. Biz de bundan faydalandık. Ama artık bu işe yaramıyor demiştim. Peki ne oluyor? Bunu da aynı şekilde babamda denedik, deneyimledik. Hem oradan aldığımız bilgiyle de konuşuyorum yakın zamanda yaptığım bir işle. Arıyorsunuz, diyorsunuz ki ben hattımı kapatmak istiyorum. Yasal süreden dolayı sizin hattınızı kapatamıyorlar ve 7 gün boyunca kısıtlamak zorundalar. Babam için aradığımda aynı şekilde konuştuk. Bizim kullanmadığımız bir hat vardı babamın. Onun üzerinde denedik bunu. Oradaki hanımefendi dedi ki yasal olarak hattınızı tamam kapatıyoruz ama aslında kapatamıyorlar. Yalnız 7 gün boyunca bir kısıtlama süresi olacak hat kapanmadan önce. Bu kısıtlama süresi boyunca sizi arayabiliyorlar ama siz arama yapamıyorsunuz. Eğer ve kızın orada söylediği çok önemli bir detay vardı oradaki çağrı merkezindeki kızın. Lütfen bu süreçte Vodafone'dan gelecek aramaları cevaplayın. Bu önemli bir cümle. Ve biz bunu canlı canlı denemiş olduk. Nasıl işliyor süreç? Hattınızı kapatıyorsunuz.
Ardından kısıtlanıyor hattınız. Sizi arayabiliyorlar, siz arayamıyorsunuz. Bu süreçte WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Eğer iş yerinde Wi-Fi'niz varsa, evde de Wi-Fi'niz varsa sadece yoldaki aralıkta bir problem belki yaşayabilirsiniz. Birkaç gün sonra, yaklaşık 3-4 gün içerisinde Vodafone'dan bir arama geliyor. Ve aramada size diyorlar ki ya tamam, siz hattınızı kapatmayın. Size 390 teklif edilmiş ama biz 130 TL teklif edelim. Şu an en son aldığımız şey bu. 130 TL'ye aynı hattı aynı şekilde 20 GB, 25 GB neyse aynı şekilde taahhüt ettirdiler. Ve bunu şu anda İbrahim abi yaptı. En son şu an babamda da güncel olarak yapacağız. Bir sene boyunca da kullanmaya devam edeceğiz. Bir senenin sonunda ikinci dönemi var mı onu bilmiyorum. O aşamaya henüz bizden geçen olmadı. Ama bunlar hep bizim yaşadığımız deneyimler. Artık şu operatör belasından nasıl kurtuluruz bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi şu anda canlı da görüyorsunuz. Benim hattım şu anda 95 lira mı 98 lira mı ne? Şu anda bu pahalılıkta herkesin hattının 300-400 lira olduğu dönemde biz bu teknikleri uygulaya uygulaya buraya geldik. Yıkılmayan son kaleyim. Artık ben de eninde sonunda bunu çözecekler. Ama o zamana kadar sizleri bilgilendireyim. Belki sizin faydanıza olur. Dediğim gibi şu andaki süreci çok zorlaştırdılar. Birkaç gün sabretmeniz lazım hattın kısıtlandıktan sonra. Ama ardından bir sene boyunca rahat rahat telefon görüşmelerinizi ucuza yapabileceksiniz. Hak edilen paraya yapabileceksiniz. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım işinize yaramıştır. Birçok bundan müzdarip kanal var. YouTube'da da çok gördüm. Ama hiç bunları anlatanlara denk gelmedim. Genelde bunları da anlatmıyorlar. Anlatmama sebebi de şu. Bizim de daha önceden belki anlatmama sebebimiz bu. Aman kimse bilmesin, bu da patlamasın durumu. Ama artık yani olan oldu. Ben daha bu saatten sonra yani patlasak da yapacak bir elinde sonunda patlayacağız. Yani elinde sonunda yapacak hiçbir şeyimiz kalmayacak. Ama o zamana kadar en azından sizler belki faydalanırsanız ben mutlu olurum açıkçası. Teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldık. Umarım iyi değerlendirmişimdir. Bana ayrılan süreyi hak etmişimdir sizin gözünüzde. Çok teşekkür ediyorum. Eğer işe yaradıysa abone de olursanız beni tekrardan mutlu edersiniz. Sağ olun. İyi akşamlar.